iki bin yirmi üç model Ford Courier Titanyum Plus aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, aracımız sıfır, seksen yedi kilometrede daha. Ee, video aktivasyonunu yaptık şöyle gördüğünüz üzere. Aracımız sıfır. Ha. Tek tuşla cam kapama, otomatik kapı kilitleme, klima menü sesli komut hepsini açtık. Açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Ford Courier Titanyum Plus yeni kasa makyajlı aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle aracı görüyorsunuz, sıfır daha yeni panjur. Tek tuşla cam kapamayı gösterelim size. Şöyle bastık. Camlarımız tek tuşla kapanıyor. Gayet güzel bir şekilde. Hayırlısı olsun. Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
yirmi beş derece.
Sıcaklığı yirmi beş dereceye ayarlıyor.
Evet. Klima menü sesli komutumuz hayırlı olsun. Diğer yapılan uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Çift kilitlemede kornayı da gösterelim size. Bu da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Diğer açılan özelliklere ve yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun. S T açılış logosu da yaptık arkadaşlar. Şöyle gösterelim size onu da. Aracımız iki bin yirmi üç model sıfır. Şöyle gösterelim size. seksen yedi kilometre. Hayırlısı olsun. iki bin yirmi üç model Ford Courier Titanyum Plus aracın e, gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Video aktivasyonunu yaptık şöyle. E, aracımız seksen yedi kilometrede henüz sıfır. Bayiden geldiği gibi bize geldi. Yeni kasa bunlar. Yeni kasalarda şöyle bir şey de var. Onu da göstereyim size. E, performans için öyle bir aparat koymuşlar. Hem ekonomi hem seri kullanma için şöyle. Şu an mesela seri kullanmaya geçiyormuş anlatılana göre. Size de göstermek istedim bunu. Bir de aynı şekilde ekonomik sürüşe aldık şunu. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Diğer açılan özelliklere ve yaptığımız uygulamalar ekteki broşürden bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.